Danışmanım, vize danışmanıyım. Osman Halıcı, Almanya'da yaşıyorum. Danışman şirketim var. Piyasada en başarılı, en büyük danışmanlığı veriyoruz. Bize gelen başvurularda önce mesleki denklik alınıyor. Ondan sonra iş bulunup vize getiriliyor.
Buradan işçi götürüyor.
Aynen öyle. Nitelikli işçi götürüyoruz. Bize gelen başvurulardan hani aldığımız şeye göre, düşünceye göre, bilgilere göre bana öyle geliyor ki sanki tüm Türkiye burayı terk etmek istiyor. Bu şöyle bir şey var. Hani bunu her zaman siyasete buluyorlar hatayı. Yani ben siyasetçi değilim, beni de ilgilendirmiyor. Hani kim nasıl yönettiği beni ilgilendirmiyor ama hani biraz da insan kendinde biraz bir açığı bulması lazım. Bir ekonomi kıtlığı olabilir. Doğru, enflasyon oldukça yüksek ama insan bunu oturup da ağlamak yerine nasıl çözebilirim diye düşünceye girmesi lazım. Buradan bunu seslenmek isterim. Almanya'ya giden insanlar bize ayda 100 ila 300 arası başvuru geliyor. İşlemini yaptığımız insanlar.
Ve nitelikli elemanlar bunlar.
Sırf nitelikli.
Onu da özellikle
Sadece nitelikli. Yani elektrikçi, aşçı, doktor, hemşire vesaire. Yani hepsi işinde uzman olan insanlar. Bir kişinin gelmesi bir sene sürüyor. Ve bütün her şeyini oraya bağlıyorlar ama Almanya'da böyle hani oturduğun yerde ağaçta para toplama yok. Yani gerçekten insanlar oraya geldiği zaman da gecesi gündüzü çalışması gerekiyor. Ve samimiyetimle söylüyorum, o çalışma enerjisini burada verseler aynı başarıyı burada da elde edebilirler. İnsanlar basit bir işe girmek istiyor. Az çalışıp çok para elde etmek istiyor. Hani bir ailece 70 bin, 100 bin lira kazananlar da var. Onlar da gitmek istiyor ama bunların kazançla ilgili sorunları yok. Sistemle ilgili sorunları var ama ekseriyetinin kazançla ilgili sorunları var. Yani kafa şu, ben oraya gelirim 3 ayda BMW çekerim altıma. Yani öyle bir şey yok. Bunu insanlar bilmesi lazım. Ya şimdi alım gücü tabii ki biraz daha kuvvetli. Yüksek, bunu hiç tartışılmaz. Türkiye ile de kıyaslanmaz zaten. Hani bu kıyasa giren zaten konuya yanlış giriyor. Yani bunu kıyaslamak mümkün değil.